Arkadaşlar merhaba. Bugün Penny Pursuit'i açacağız. Biliyorsunuz ki Penny Pursuit şeyde açılıyor. 16. bu bölümün 16. şeyinde açılıyor. O bölümünde. Ben video çekmemiştim. İkinci videoyu atmamıştım dün. Onu telafi etmek için video dışı birazcık <laughs> oynadım. Neyse şimdi devam edelim. Şimdi oyuna başlayalım. Burada karşıda tavuk var. Tavukçu var. Tavukçu için şey almamız gerekiyor. Bunu alacağız. Sonra burada piyanocu var. Gene normal zombiler var bir de. Piyanist var. Tavukçu var. Tavuklu zombi var. Yani evet, diğerleri de normal zombi. Ne alabiliriz? Ve bir de yeni karpuz almıştım ben. Karpuz alabiliriz. Gene ne oluyor lan? Neyse. Şimdi gene vurmaya başlayacak herhalde. Ben bir de şey alacağım. Bunu size göstermiş miydim hatırlamıyorum. Belki size göstermişimdir. Neyse şunları alalım. Bak torch bunu alalım. Bak çok güzel bu. Bir de bunu alalım. Bu olmadan olmaz tabi. Fındığı <laughs> koyacak yer kalmadı. Şunu bırakalım da. Şunu alalım. Şimdi arkadaşlar tavuk şey yapıyor, tamam mı? Tavuklarını atıyor. Ama bu bir şey yapıyor. Bütün tavuklarını öldürüyor. Tabi bu oyunda sadece zombiler yok. Tavuklar var, hindiler var, tavuklar var, hindiler var, maymunlar var, bir de gelincikler vardı. Hemen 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 hemen. Hı. Tamam. Sen osur be kanka. Güzel. Sen de öyle iş yapacağını sanma. Sen şöyle git. Gelmeyen tamam. Daha şeyini açamadık oğlum bunu. Hadi hadi öldür öldür. Çabuk öldür. Çabuk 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 çabuk. Hah, güzel güzel güzel.
Ne yapacağız? Şöyle yapacağız. Şöyle bir şey. Hatta işte geldi tavuk işte. Buraya bir şey kalmadı. Ne yapalım? Kuru fasulyeyi kullanacağız artık. Orayı değil de şey koysam ki. Aha! KFC mi? Zombiler gelmeye başladı. Şimdi birazdan böyle kiraz geldi, tamamdır. Abi sen niye ölmedin? Ha, niye ölmedin? Sen de ölmemişsin. Bir dakika. Tamam. Sen de girme oyuna. Şöyle yükseltelim de. Sen de şeylerini ver, güneşleri. Şu karpuzu alalım hemen, değil mi? Aha! Kırdılar. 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 Bir şey gerek var mı? Var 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 var. Çat hadi oğlum, hadi oğlum, niye oraya yapmıyorsun? Geri zekalı ya. Salak ya. Al işte. Al işte geri zekalı ya. Ya şu tavuklar bayağı sıkıntı ha. Alamıyorum. Oy şükür yani. Karpuz sayesinde biraz burayı kontrol altına almayı başardık. Uf. Kırsam şeyliken karpuzun ultisi için bir yer. Galiba. Evet, güzelce geçtik bu bölümü. Tamam. Son zamanlarda hiç şeyden kullanmıyorum. Korsan bölümünde hep kullanıyordum şu alttakilerden de. Artık hiç kullanmıyorum şu güç şeylerinden. Elektriktir, buzdur işte onlardan hiç kullanmıyorum son zamanlarda.
Bir dakika. Arkadaşlar ben şimdi videoların kapaklarına, kapak fotoğraflarına bakıyorum arkadaşlar. İki tanesinin Meshmasters'ın reklamındaki sahnesi var. İkisinde de. İşte şimdi bakalım karşı tarafa. Karpuzu alalım. Güzel. Yani karpuz niye 325 abi ya? Çok saçma. Önceki oyunda da bu 325'ti. Şimdi 300 oldu. Ya da ben yükselttim o yüzden. Ha, yükselttim. Ha, yükseltmişim o yüzden ucuzlamış. Ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Abi niye bu burada? Bu niye burada? Premium karakter bu. Bu da premium. Allah Allah. Niye bunları buraya koymuşlar? Anlamadım yani. Ama bak ne yaparsın? Bunları en alta koyarsın değil mi? Allah Allah. Neyse. Şunu al. Atıcı oluyor bir şey ya. Pipot. Pipot yükselt. Yükselteceğim. İnşallah ucuzlar. Ucuzlamadı. Zaten ucuzlasa bir şey olmaz. Karşıda tavukçu yok. Bunu almaya gerek yok. Bunu alalım. Bunu da alalım. Tamamdır. O zaman başlayalım. Neler varmış şu an? Primal Peştir. O zaman bunu çıkartalım. Bunu alalım. Olur mu? Bir dakika. Evet, aldım arkadaşlar Primal Peştir'i. Bu ne yapıyor diye sorarsın. Ne? Cherry Bomb kullanmamamız mı gerekiyor ne ya? Galiba öyle bir şey değil. Neyse, ne kullanabiliriz ki Cherry Bomb yerine? Potato Mine? Yok. Bunu da alamıyoruz. Kuru fasulye de alamıyoruz. Ne yapabiliriz ki abi? Bunu alalım. Patates sistemi. Patates. Ben buraya nasıl geleyim? Abi ben bunu niye aldım zaten? Man şey vardı ya. Ne lazımmış? İkili. Ne yapacağız? Burada ne yapalım? İki tane bitki ölürse şey mi oluyor? Galiba öyle bir şey ya.
Ha, iki tane bitki ölürse eğer kaybediyormuşuz. Öyle bir şeyle ben Primal P'yi alacağım. 175 şimdi. Tamam, şimdi basarım ben abi. Bu arada götür itiyor böyle. Oğlum ben niye böyle yapmadım abi? Bir dakika.
Milena yıkarım sana.
Hadi Erva çık çık çık. Ben video kapıyı kapatsana oğlum.
Bana beni açacaksın.
Tamam Erva. Tamam, kendi kendine açılır o. Neyse. Şunu ben kaldırayım. Al. Ha evet lan, evet. Niye? Evet şimdi eğer giderse eğer bittik, biteriz biz abi. Biteriz. Acaba bu şey yakıyor mu ha? Ha evet güzel ama itmiyor. İtmiyor. Ha. Koyamayız artık ya, bir şey kaldıramayız artık. Güzel. Şimdi güzel değil işte. Şuraya bir tane koyalım. Şuraya da bir tane koyduk mu artık? Tamam. Tamamız abi. Evet, bu bölümü de bitirdik. Evet, evet. Bu fındık ilk yardımı diye bir şey.
Fındık değil lan bu, ceviz değil mi? Cevizdi bu, ceviz ceviz. Bir dakika. Hayır. Evet arkadaşlar, devam edelim. Aga. Yalnız bu bölüm biraz sıkıntı olabilir ama en azından rayın üstünde duruyor. Ben bir şey almayacağım ya. Ne yapalım? Cherry bomba alırız tabii ki. Almamız lazım. Ceviz. Evet, ceviz alalım. Bir pot bunu alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Tabii kuru fasulye bizim olmazsa olmazımız, onu da alalım. Eyvah bir siyah. Ha tamam, Boncho'yu zaten arkadan hallederim. Halleder ya.
The zombies are coming.
Hı. Sen şunu ye abi. Sen onu ye. Şöyle bir şey yapabiliriz. Diyelim ki zombi şuradan geldi, şuradan geldi. Çekeriz oradan. Öyle bir şey galiba bu bölüm. Hı. Bak bu aşırı sıkıntı bir zombi ha. Yalnız hiçbir zombiye benzemiyor bu zombi. Sen de şunu ye de. Allah.
Hayır oğlum sen uçma. Abi Allah. Ne yapacağız şimdi? Dur sen şunu ye. Hayır. Oğlum şu an biz yokuz ha. Bitmişiz biz. Bitmişiz. Tamam. Sen şunu ye. Maşallah orası ne abi? Hala yiyor adam ya. Ben ne yapacağım? Yetmedi. Hı. Sen şunu ye. Sen şunu ye de biraz işim var benim. Heh. Çok şey harcadım bugün. Çok şey. Neyse. 16. bölümü de bitirdik. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir de arkadaşlar eğer Penny Pursuit'te bitki açarsak o zaman video çekeceğim. Başka zamanda Penny Pursuit'te video çekmeyeceğim. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.